Şimdi arkadaşlar bu kendi cümlelerim var. Proto, e, pro, Genitiv mit Preposition'la falan. Bunları hatta e, temporalde de çok yapabilirim. Ara ara vereceğim. Bakın e, bu şeyleri. Mesela wir, e, wir gehen, e, wir, wir gehen, wir, wir gehen, ha, wir gehen, wir gehen in der Nähe, bu ne in der Nähe çok kullanılıyor. In der Nähe, in der Nähe, e, in der Nähe, ne, durch, durch den Tunnel, tünelin yakınlarında, tünelin yakınların, yakınlarında e, ki e, durch den Tunnel in mesela bir şehir verelim. Im Stadtviertel diyelim. Stadtviertel, Viertel, Stadtviertel, in, in e, tünel nerede var? Bir şehir, bir München diyelim. München, München, wir gehen spazieren. Spazieren. Bakın tünelin yakınlarındaki şehir merkezinde mi, Münih'in şehir merkezindeki tünelin içinde biz yürüyüşe gidiyoruz anlamında. Gehen, spazieren görüyor musunuz? Bunlar çok çok kullanılan, çok çok kullanılan fiil şeyler, proporsiyonlu fiiller. Peki ben hmm, e, der, der Vater, der Vater erzählt, erzählt, erzählt die Kinder, die Kinder, die Kinder seines Nachbarn, Nachbarn, Nachbarn e, im Büro, im Büro, im Büro demeyelim de e, komşunun çocuklarına e, im Garten diyelim bakalım daha güzel. Im Garten. Bahçede çocuklara, e, komşunun çocuklarına e, ne anlatsın? E, erzählt, de, erzählt den Kindern, den Kindern çocuklara, den Kindern düzeltiyorum. Seines Nachbarn im, im Garten. Erzählt alles diyelim ya da eine Geschichte de diyebiliriz. E, der, der, der Vater erzählt alles den Kindern seines Nachbarn, komşunun çocuklarına her şeyi bahçede anlatıyor. Bakın görüyor musunuz? Evet. Evet. E, die Nachbarin, Nachbarin hilft, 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 e, kime yardım etsin? E, ihrer, ihrer Freundin, Freundin, Freundin beim Haushalt, zu Hause beim, beim Haushalt, Haushalt, ev işlerinde ya da bei der Hausarbeit diyeyim burayı, şurayı kapatayım, şuraya yazayım. Bei der Hausarbeit, Arbeit und, und, und im Kinder, äh, beim, beim Gartenarbeit, Gartenarbeit, Arbeit. Evet, e, komşu arkadaşına ev işlerinde ve e, bahçe işlerinde yardım ediyor. Değil mi? Bu şekilde genetifi uzata da uzatabiliriz. Ama şurada ne yapalım biliyor musun? Beraber yapalım. Şu biraz daha basitleştirerek gideyim de şurada alıştırma da ve vereceğim. Daha çok alıştırma var bu e, genitiflerle ilgili. Genitiflerle ilgili çok alıştırma var. Şunları hep verdim. Bakın şu vessenlere devam edeceğim ama şu eskiye dönüp şu proporsiyona, bir de proporsiyon, genitif alan proporsiyonlar var. Onları da vereceğim. Ama biz bir araya girip şuradan, evet şuradan hemen hemen, evet, gehen ya da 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 işte bakın, wohin gehst du? Ich fahre ans Meer nach Bodrum. Evet, genitifte bakın gene birkaç kelimesini yazayım. Ich fahre ans Meer, ans Meer nach Bodrum. Bodrum. Ich verbringe, birkaç tane daha. Ich verbringe den Urlaub, den Urlaub, tatili e, nerede geçiriyorum diyelim. Arkadaşımızın evinde e, Antalya'da diyelim. Arkadaşımın zu, zu, zu Hause, zu Hause, zu Hause meines, meines Kollegen, meines Kollegen, Kollegen, meines Kollegen, e, Kollegen evinde in Kemer diyelim. Evet, bakar mısın Kemer'i düzgün yaz. Evet, ben tatilimi arkadaşımın evinde Kemer'de geçiriyorum. Ya da bir cümle daha vereyim bununla ilgili. Ich verbringe die Ferien, Ferien de tatildir. Die Ferien, e, tatili am Ufer, am Ufer, e, am Ufer de, e, am Ufer des, des Schwarzes Meer, Schwarzes Meers, Karadeniz sahilinde, e, Karadeniz sahilinde in, in einem, in einem, in einem Hotel.
In, in, in ne diyelim? Bir sahil kenti söyleyelim Karadeniz'de. Ee, in, in Trabzon diyelim. Trabzon. Trabzon'da bir otelde Karadeniz kıyısında tatili geçiriyorum. Değil mi? Sahil, sahilde. Bakın bu tip e, şeyler çok geçecek elimize. Çok çok kullanılacak. Çok çok kullanılacak. E, kullanılır yani bu e, şey e, çok kullanılan proporsiyonlar e, genitifte kullanılır. Evet. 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 Şimdi şu alıştırmalara geçeceğim ama e, birkaç tane daha e, tamam. Alış, bu ara ara bu alıştırmaları vereceğim size. Şimdi bakın burada evet şunu mesela ne yapalım? E, wohin gehst du? Ich fahre, ich fahre ans Schwarzes Meer nach Trabzon.
Ich fahre ans Schwarze Meer nach Trabzon.
Evet, wohin fährst du? Ich fahre ans Ägäisches Meer nach Dikili.
Ich fahre äh, ans Ägäisches Meer nach.
Değil mi? Dikili, Dikili doğru söylüyorum değil mi?
Evet.
Didim. Dikili, Dikili. Evet, şey de olabilir İzmir'in Ege, Ege Denizi'nde. Peki devam ediyorum. Devam ediyorum. Evet. Devam ediyorum. Ich gehe ins Büro'ydu değil mi bu? Ich gehe ins Büro meines Freundes in Ankara.
Evet.
Arkadaşımın Ankara'daki bürosuna gidiyorum.
Hı.
Evet. E, wohin gehst du? Ich gehe ins Büro meines Freundes.
Ich gehe ins Büro meines Freundes in Ankara.
Evet. E, Kiosk. Ich gehe ha, meiner Freundin in Antalya.
Ich gehe ins Kiosk äh, meiner Freundin in Antalya.
Evet. Peki ich gehe in die Oper äh, de, in mein, äh, meines Freundes in, in Ankara.
Ich gehe in die Oper meines Freundes,
Evet. Evet. Devam ediyorum. Apotheke, wohin gehst du? Ich gehe
in die Apotheke um, meines Freundes in Antalya.
ha, meines Freundes in evet. Bir de şey diyelim, auf meiner Straße diyelim, benim caddemdeki.
Tamam.
Evet. E, benim evimin yakınlarında da diyebiliriz. In der, in der Nähe meines, meiner Wohnung da diyebiliriz. E, şöyle diyelim. Gelin bunu bir yazayım gene. Gene evet. Wohin gehst du? Ich gehe, ich gehe in die Apotheke, in die Apotheke, in der Nähe, in der Nähe, in der Nähe meiner Wohnung, meiner Wohnung. Evimin yakınlarındaki eczaneye gidiyorum. Değil mi? In der, in der Woche oldu değil mi orası?
Evet.
Evimin yakınındaki, evimin yakın, yakınındaki şeye gidiyorum. Peki ich, e, e, ich gehe, ich gehe e, Ich gehe ne diyelim şuradan? Zum Schwimmbad, zum Schwimmbad, zum Schwimmbad, Schwimmbad. Bunu ekleyebiliriz hemen. Hemen hemen e, zum Schwimmbad e, auf meiner Straße, auf meiner benim e, oturduğum caddedeki Schwimmbad'a gidiyorum. Straße in Bodrum diyelim. Bakar mısınız? Bunu aynı şekilde ich fahre ans Ufer auf meiner Straße in Bodrum'da diyebiliriz, değil mi? Bunlar bunlar çok kullanılır. Ich gehe ins Restaurant. Devam edelim. Ich gehe ins Restaurant. Restoran nerede? Şurada. Ich gehe ins Restaurant in der Nähe meiner Wohnung.
In der Nähe meiner Wohnung.
Wohnung. Evet, ich gehe ins Restaurant in der Nähe meiner Wohnung.
In der Nähe meiner Wohnung.
Ich, e, e, evet, Schlafzimmer, Rathaus. Ich gehe zum Rathaus
Ich gehe zum Rathaus in der Nähe meiner Wohnung.
meiner Wohnung. Evet, yakınımdaki. Peki ich fahre nach, ich gehe nach Hause.
Ich, ich gehe nach Hause meines Freundes in Kiosk.
Ha, meines Freundes in in e, yok. In meiner e, bir daha alalım. Ich fahre oder ich gehe nach Hause, nach Hause meines Freundes auf meiner Straße.
Ich gehe nach Hause meines Freundes auf meiner Straße.
Ya da neben der Kiosk da diyebiliriz. Peki devam edelim. Ich gehe nach Hause meines Freundes e, neben dem Kiosk. Değil mi? Onu da diyebiliriz. Mesela Krankenhaus, Krankenhaus'ta e, hastanenin yakınındaki evime gidiyorum. Arkadaşımın evine gidiyorum. Ich gehe nach Hause, nach Hause meines Freundes beim Krankenhaus. Krankenhaus'un yakınındaki. Postanenin yakınındaki ev, arkadaşımın evine gidiyorum. Ich gehe, bunları yazsam mıydım ya? Ich gehe, bakın bir yazayım şuraya.
Birkaç örnek verebilirsiniz.
Geliyor mu?
Evet.
Ich gehe, ich gehe nach, nach Hause, nach Hause meines, meines Freundes, Freundes, Freundes in der Nähe des Krankenhaus. In der Nähe, hastanenin yakınındaki, bunlar inanın abartılı değil. İnanın çok kullanılıyor. In der Nähe des Krankenhaus. Hastanenin yakınındaki arkadaşımın evine gidiyorum. Bakar mısın? Krankenhaus. B birde çok kullanılıyor. Zaten bundan sonra B bire geçmiş vaziyetteyiz zaten. A iki B bir diyeceğim ama evet bir şey. Ha. Peki devam ediyorum. Banka, Post diyelim. Ich gehe, ich gehe auf die Post, biliyorsunuz tezgah olduğunda auf kullanıyorum. Auf die Post, auf in der Nähe, in der Nähe kullanalım. In der Nähe auf meiner Straße. Auf meiner, meiner, auf der Straße de olur. Benim caddemin yakınındaki postaneye gidiyorum.
Evet, Kirch, e, Wohnzimmer, Küche dedik. Peki e, Krankenhaus'u dedik. E, Moschee, Museum kullanalım. Muse, e, e, meine Wohnung, meine Wohnung, Wohnung liegt, liegt in der Nähe, in der Nähe, Nähe e, des Museums, des Museums, Museums in, in Ankara. Görüyor musun? Ankara'nın yakınların, Ankara, e, Ankara'da müzenin yakınlarında benim evim. Değil mi? Böyle bu tip cümleler, bu tip cümleler şimdi böyle e, direkt kullanıyorum ama çok çok kullanılıyor. Çok çok kullanıyor. Mesela das Kind, çocuk oturuyor diyelim. Sitzt, sitzt auf dem, auf dem Vorder, Rückensitz olsun. Rücken arka koltuk. Rückensitz, Rücksitz de deniyor. Şöyle alayım. Rücksitz, Rücksitz, Rückensitz değil. Rückensitz des, des Autos. Arabanın arka koltuğunda, arka koltuğunda oturuyor. Evet. Peki e, parkt sein Auto, sein Auto, arabasını auf der Garage, auf der Garage, Garage e, des Appartements, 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 e, Appartements e, in, in der, in der ne cadde? Teoman Paşa Straße olsun. Teoman, Teoman Paşa Straße, Straße, Straße in Antalya. Biraz uzattım ama kusura bakmayın, bunları hep göreceksiniz B birde. Bak o arabasını apartmanın garajında, e, Antalya'da Teoman Paşa Caddesi'ndeki apartmanın garajına arabasını park ediyor. Yani olabilir mi bu? Olur. <laughs> Olur, olur. Olur, evet. Evet, olur. Evet, bu, bu, bu tip şeyler, bu tip cümleler çok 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 olur. Evet. E peki e, jeden Tag, jeden Tag, Tag geht er. İnanın bunlar şu anda spontan gelişen şeyler. Yani şey yapmak için de söylemiyorum. Her gün geht er zum Fitnesssaal, Fitness, Fitness Salon, Saal, Saal, iki tane A olacak. Fitnesssaal, e, a, Fitnesssaal bei, bei, e, peki katını söyleyelim. In, in der e, vierten Stock, Vierten Stock, Stock, bei, bei Gima mı diyelim? Büyük bir A V M ismi söyle. Bei, özel isimlerin önüne bei gelir ya. Bei Gima, Gima diye bir A V M vardır herhalde. In der vierten Stock, beş, e, Gima'nın beşinci katında in Ankara diyelim. In Ankara. Ankara'da Gima'nın dördüncü katındaki fitness'a o her gün gidiyor. Bakar mısınız? Çok böyle e, bunlar e, hakikaten çok çok e, B bir aslında bu, artık bunlara B bir diyorum. Yani bunlar B birde kullanılacak, kullanılacak şeyler. E, wir sprechen, wir sprechen konuşuyoruz. Kimle? Mit den, mit den, mit den Kinder, Kinder e, artık e, şeye apozisyona falan gireceğim, o olmaz. E, mit den Kinder meines, meines e, Freundes, arkadaşlarımın çocuklarıyla e, nerede? Im Büro, im Büro, im Büro, e, im Büro, in, in e, şehir verelim, şehir ismi verelim. Im Zentrum, Zentrum, Zentrum in Antalya diyelim. Antalya'nın Antalya'nın şehir merkezindeki büroda arkadaşlarım çocuğuyla konuşuyorum. Böyle de bir cümle olur, değil mi? Olmaz mı? Peki devam, e, bununla bu şekilde bakın genitifi, e, genitifi e, çok önemli. Mesela aufpassen auf'u versem mi? Aufpassen birisine bakmak demek, biliyor musun? Aufpassen auf, sich kümmern de, sich kümmern um da çocuklara bakmak, yaşlıya bakmak. Çoğunluğu e, şey ya bunların akuzatif, şey pardon pardon bu um. Bu um bak, a, um diyor ya. Akuzatif. Bakın bunların ikisi de çocuğa, yaşlıya bakımda o kullanılıyor. Biliyor musunuz? Çoğu da hemşire girdiği için onu düşünerek hemşireler bu sınava hazırlanıyorlar ya. Ich passe, passe auf, auf die, auf den, auf die Oma, Oma, e, meines, meines Nachbarn, Nachbarn, e, Nachbarn, e, e, çocuk şeyine Nachbarn, meines Nachbarn im Krankenhaus, e, in der dritten Stock, im, <laughs> olur üçüncü kat, hastane üçüncü katında arkadaşımın arkadaşımın anneannesine bakıyorum olabilir, değil mi? Im Krankenhaus, Krankenhaus In İstanbul, in İstanbul auf. Passen auf ya, auf. İstanbul'da, İstanbul'da hastanenin, hastanede e, arkadaşımın, arka, komşumun, komşumun anneannesine bakıyorum. Passen auf. Görüyor musun? Böyle bir şey e, e, birbirine bağlı, birbirine bağlı bir sürü e, genitif kurabiliriz. Bu genitifler artık biraz şey oldu, değil mi? Biraz e, şimdi şey gelse, böyle kelimeler gelse hemen şey yapabiliriz. Evet, yapabiliriz. Hmm. Bakın genitif. Şimdi peki e, bir, aklıma gerçi gene yapacağım ama şuradan e, birkaç tane daha alıştırma yapalım mı? Peki. Peki. E, Augenarzt değil mi? Benim şehrimdeki ich gehe, ich gehe diyeyim şuraya. Nerede bu? Gehe'ne. Evet. Ich gehe zum Augenarzt değil mi? Augen, e, zum Augenarzt e, meines, meiner, e, meiner Straße. Auf meiner Straße. Benim caddedeki Augenarzt'a gidiyorum. Peki Lehrer, ich, ich, ich besuche den Lehrer meines Freundes in, in meinem Apartment. Benim apartmandaki arkadaşımın e, şeyine, öğretmenine gidiyorum, değil mi? Peki Eltern, ich besuche, ziyaret ediyorum. Ich besuche die Eltern meiner, meiner Freundin e, in e, e, ne caddesi diyelim? In Karlsruher Straße. Değil mi? Bunları böyle bu şekilde e, kullanabiliriz. Yani e, çeşitli şekillerde kullanabiliriz. Tabii ki çok alıştırmam var daha. Yani bunlarla da kullanılma, e, kullanabiliriz. Bunu göstermeye çalışıyorum. Evet, evet. Şimdi buradan bir genitife geçeceğim gene. Genitif, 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 genitif. Evet, genitife. Sonra şeyler de yapacağım. Ben şu genitif alan propozisyonlar var. Onlara da geçeceğim. Ama şuradan bir genitife gene bir girelim. Bakın şu alıştırmalar, daha dakikamız var bizim, değil mi? Şu genitifte das Auto gehört dem, dem Bäcker diyor. Wessen'le bir daha şu wessen'i bir daha bir, bir wessen kimin demek? Kimin? Kimin? Çok alıştırma yapmak hani bazılarına belki çok gelebilir ama çalışkan insanlar için evet. Das Auto gehört, gehört dem e, Bäcker diyor. E, Wessen Auto ist das? Bakın, wessen Auto ist das? Das ist das Auto des Bäckers. Evet, sein fiiliyle kullanmış. Peki şey mi gitsem, şunu bir yakınlaştırsak? Yakınlaştı mı bu? Bu yakınsa sözlü gideyim de.
Altına da yazabilirsiniz hocam.
Sö- çok zemini kötü de.
Kötü de.
Yok, şu cümlelerin altına şöyle şöyle cümle.
Altına mı yazayım şöyle? Ha, evet, o da doğru bir fikir. Wessen Auto ist das? Ama iki tane soru var. Evet. Wessen, wessen şöyle diyeyim. Wessen, wessen Tasche, Tasche ist das? Değil mi? Şöyle. Al, kitaba yazdığım zaman hiç e, verimli olmuyor sanırım. E, diyor, diyoruz ki das ist, das ist die Tasche, die Tasche, evet, die Tasche eines Mädchens. Şura herhalde çıkmıyor. Ben tekrar de, deftere döneyim. Mädchens. Evet, iki ile devam edeyim buradan. iki. Der, der Pullover herhalde görüyorlar değil mi? Der Pullover gehört meiner Freundin. Evet. Wessen Pullover? Çünkü küçük olanın önüne wessen'i alacağım. Wessen çünkü e, kız arkadaşı sormam gerekiyor. Onun için kimin kazağı diyorum. Pullover, Pullover ist das diyorum. Kimin kazağı? Evet, cevap verince ne diyoruz? Das ist, das ist der Pullover, Pullover, Pullover meiner Freundin. Çünkü datifte de die'nin datifi de der, genitifi de der. Freundin. Devam ediyorum. Das Fahrrad, das Fahrrad gehört deinem Bruder. Wessen, wessen, wessen Fahrrad ist das? Wessen Fahrrad ist das? Alıştırmayı da böyle yapalım. Das ist, das, e, burada bir şey yok. Das ist, şöyle kapatayım derken daha berbat oluyor. Das ist das Fahrrad. Fahrrad. Fahrrad, önce şeyi alıyorum. Şu sein fiilin özelliği nedir biliyor musun? Hiç kimseye karışmaz. Nominatif alır. Onun için burayı das diye rahat yapıyorum. Bu akuzatif değil, nominatif. Das ist das Fahrrad deines, deines Bruders. Kimin bisikleti? Kardeş, senin kardeşinin bisikleti. Das Radio gehört meiner, meinen Schwestern diyor. Bakın dörtte ne diyorum? Wessen, wessen e, Radio, wessen Radio, Radio ist das? Evet, soru işareti. Das ist das Radio, das ist das bu radyo, radyo. Bakın gelin şimdi, şimdiye kadar biraz yapmadığımız e, genitif çoğul, plural, plural genitifi yapıyorum. Genitifi yapıyorum. Meiner Geschwister. Niye biliyor musunuz? Ne yok burada? Den artı en değil ki. Den artı en değil ki. Eğer datif olaydı genitifte e, şuraya en gelirdi. Demek ki ben şimdi hemen şunu bir göstereyim hemen alelacele. Böyle sayfaları çok çıkarınca. Bakın burada hiç ek var mı? Yok. Ek yok. Çoğulda, çoğulun genitifinde ek var mı? Datif çoğulda den artı en vardır. Onu çok geçtim zaten. Çok anlattım. Bir daha oraya dönmeyeyim. Peki Peki. Peki çok az vaktimiz var. Beşle devam ediyorum. Beşle devam ediyorum. Beşle devam ediyorum. Ha, beşle devam ediyorum. Welche, e, e, wessen, wessen, wessen Computer? Bu alıştırmayı bitireceğim. Bir tane daha var böyle. Wessen Computer ist das? Sonra genitif alan proporsiyonlar var. Onlara geçeceğim. Wessen Computer ist das? E, der Computer gehört. Gehören biliyorsunuz. Ait olmak. Evet. Kimin kompütörü, kompütörü bu? Das ist Computer'ın artikeli der Computer. Çünkü bu sein fiili kimseye karışmaz biliyor musunuz? Nominatif aldığı için burada der veya dem demiyorum. Fiilleri çok iyi tanıyacağız. Fiilleri iyi tanırsak e, Almancayı çözmüş oluruz. Nominatif karışmaz kimseye. Öyle bir e, nötr bir fiildir bu. Der Computer. Eğer bu der e, sein fiili datif alsaydı dem olurdu, akuzatif al-, alsaydı den olurdu. Çok nötr bir fiil. Hiçbir şeye karışmaz. Hiç kimsenin işine karışmaz. Des Onkels. Evet. A- amcanın e, şeyi. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bu e, dersimizi bitirelim. Şu alıştırmalara iyice bir baksınlar. Şu alıştırmaları ben çözeceğim. Ondan sonra bir alıştırma daha var. Bu genitiflerle ilgili. Genitiflerle ilgili bir alıştırma daha var. Ondan sonra şeylere gireceğim. Ee, şura var. yüz seksen sekizde şu sayfayı da bir göstereyim. Şunları da yapacağım. Sonra Proposition e, mit dem Genitiv'e gireceğim. Genitif alan proporsiyonlara gireceğim. Çünkü onlar da çok önemli. Ama e, biraz basit ve daha net ve kolay anlatacağım. Basit anlatacağım onları. Şimdilik hoşça kalın.